Tahir Şahin.
Ahmet Bey, bir cümle, bir cümle girebilir miyim araya?
Şimdi
Şimdi böyle bir şey diyebilir e, Sayın Başkan da. Ama o Onur ya ben belediye yok yok.
Onursal Başkan. Öyle diyelim. Şimdi hayır, Tahsin abiyle karar aldık o gün.
Ha peki peki.
Şimdi az önce sen yoktun. Ee, Tahsin abiyle dedik de bu da bizim çıkartmamız olsun. Sayın Onursal Başkan.
E, tamam peki öyle diyelim. Sayın <laughs> Onursal Başkan. Ancak iki bin on sekiz yılı Aralık ayında yaptıkları genel kurul görüntülerini izleyince böyle bir e, savunma yapma gibi bir hakkının olduğunu düşünmüyorum. Onu vurgulamak istedim. Çünkü genel kurulda kulübün başkanı dururken e, şirketle ilgili devir konusu açıklama yapma e, ihtiyacını Sayın Onursal Başkan hissetti ve sahneye çıktı.
Şimdi yapmışlar mı?
O zaman iki bin on sekiz yılı Aralık ayında.
Ha. Evet. Yani bu kadar eleştiriden sonra bir şey yapmıyor mu?
İzlediniz siz de Ahmet Bey.
Haber alamadınız mı?
iki bin on sekiz Aralık ayındaki görüntüleri siz de izlediniz. Şunu söylüyorum tekrar. Hani Sayın Onursal Başkan bu sizin söylediğiniz ifadeyi e, söyleme hakkını iki bin on sekiz yılı Aralık ayındaki genel kuruldaki tavrıyla kaybetmiştir. Çünkü kulübün başkanı eğer varsa orada katılımcılar bir takım sorular sorarken kulübün şirkete devri konusunda kulübün başkanı çıkar gerekli açıklamayı yapardı ama o toplantıda biz izledik, gördük ki başkan bu orada.
Evet, haftaya da o görüntüleri izletelim.
Evet, izletelim bence de.
İzletelim. Peki.
Böyle bir iddiada bulunamaz diye bu.
Tamam. Şimdi kulübün başkanı var mı?
Ya ben, ben,
Bunu her
Hukuken.
ben de onu soruyorum. Kimdir ya?
Şimdi bakın bunu her programda söyledik, yine söyleyelim. Çünkü anlaş, harekete geçilmesi gerekiyor bir yerlerden. Şu anda kulübün başkanlığının falan olması yasal anlamda mümkün değil. Yani eğer seçim yaptılar, birilerini başkan olarak oraya getirdilerse bile alınan kararlar zaten e, kim alacak bu kararı? iki bin on dokuz yılında seçilen bir yönetim var genel kurulda yapılıp olağanüstü. Ancak mahkeme bu genel kurulu tüm hükümleriyle iptal etmiş. Bu ne demektir? Ben böyle bir genel kurulu, hukuk diyor bunu, biz demiyoruz. Böyle bir genel kurulu ben diyor kabul etmiyorum, tanımıyorum. Dolayısıyla oradaki dernek boşa düşüyor. Yani boşlukta düşüyor. Bunu geçen programda yine söyledik. Reel anlamda hukuken geçerli genel kurul iki bin on beş yılı Eylül ayında yapılmış. Ondan sonraki genel kurulların hepsi hukuk önünde iptale gitmiş. İki tane yapılmış, mahkeme iptal etmiş. Aynı yönetim sonra karar alıp vesaire vesaire yapsa, yani genel kurul dahi yapsa bu geçersizdir. Niye? O genel kurulda seçilen yönetim kurulunu mahkeme kabul etmemiş Ahmet Bey. Dolayısıyla şu anda Menemen Kulübü'nde işlerin nasıl yürüdüğü konusunda İnanın ben bir fikir dahi üretemiyorum yani.
Yani on bir yıllık İzmir'de İl Dernekler Müdürlüğü yaptınız.
Hayal bile edemiyorum. Evet.
Bu konuda fikir
Üretemiyorum yani. Sonuçta bu e, hususlar ivedi bir şekilde mahkemeden, özellikle bakın boşluğa düşmemesi için derneğin e, kayyum atama işinin bir an önce gerçekleşmesi gerekir burada.
evet.
Kesinlikle bir an önce gerçek. Çünkü ortada bir yönetim yok. Yani seçilen yönetimi mahkeme re- reddetmiş. Bilirkişi raporu önümüzde, işte hepsini okuduk bunları tek tek satır satır. Gerekçelerini yazmış, niye iptal ettiğini bir sürü hukuki temele dayandırarak demiş ki senin yaptığın genel kurul mevzuata, hukuka aykırı bir genel kurul. Dolayısıyla seçtiğiniz on üç kişi bu derneği yönetme hakkına sahip değildir demektir bunun Türkçesi. Peki ondan sonra ne olur? Ondan sonra hani e, buradaki doğal ortam, hukuk şunu diyor. İki ihtimal üzerinden gidilir. Eğer bakın mahkemeden bir kayyum ataması yapılmadıysa Dernekler Kanunu'nda bir hüküm daha vardır. Denetleme kurulu e, genel kurulu toplantıya çağırmak zorundadır. Böyle bir durumunda yapıldığını ben zannetmiyorum. Bununla ilgili bize bilgi ulaşmadı. Dolayısıyla şu anda Menemen Spor Kulübü'nde yönetim nasıl oluşturuldu buna vakıf değiliz. Ama mahkemenin bir kayyum atamadan bir e, ya da e, usule uygun, hukuka uygun bir genel kurul ki tutanaklarda şu da var, yapılan önceki genel kurullarda hazirun listeleriyle oynandığına dair bilirkişi raporlarında bilgiler mevcut. İşte üç yüz kırk yedi olmuş, iki yüz on dörde düşmüş, yüz on beşe düşmüş falan bir sürü rakamlar dönmüş. Her şeyi bir kenara koyun Ahmet Bey. Yani burada olaya bir tek noktadan bakalım. Bütün e, yapılanların zaten yanlışlığını gösteren bir de çok önemli bir ayrıntı var. Gazete ilanı. Bunu daha önce de konuştuk. Yani Tahsin abiye de gösterdim ben. E, evet. Gazete ilanında işte yedi tane <laughs> ayrı, evet. sekiz tane ayrı. Biri, e, yedi tanesi iki bin on yedi yılına ait ilan, evet. Tahsin abi. dokuz tanesi iki bin on dokuz yılına ait, bir tane ilan var iki bin on sekiz yılında yapılan genel kurulla ilgili. O da Menemen Belediye Spor Kulübü.
Evet.
Ne düşünürsün abi böyle bir durumda? Bu gazeteyi gördüğünde, bunları tespit ettiğinde ne düşünürsün?
Bunlar kılıf uydurma kardeşim. Minareye kılıf uydurma.
Yani
Minareye kılıf uydurma.
Evet, şimdi de ayrı bir şey çıktı.
Maalesef. <clears throat>
Menemen Belediye Spor Vakfı. Bir de şimdi o varmış.
Tas tencere gibi ya. Zaten bakın bu tür şeyler at izini it izine karıştırmaktır kardeşim. Ha, bakın kamu kamu kurumları ya bıraksınlar bu şirketi şirketi, sporsa sportif faaliyetleri yapsın kardeşim.
kesinlikle. Tahsin abi, benim bildiğim e, belediyeler spor e, kulübü e, faaliyetlerini yürütmedeki ana maksat halk üzerinden sportif faaliyetler, halka yönelik.
Bu,
Çocuklara, gençlere yönelik.
Kaynaştırmak, kaynaştırmak.
Evet, sosyal faaliyet anlamında.
Zaten spor bakın evrensel bir dil ya. Yani sportif faaliyetler. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak, sağlıklı yetiştirmek. Yani spor, spor her şey demek. Ama maalesef spora da bakın bazı şeyler karıştı bu ülkede. Bu mevzuat siz daha iyi biliyorsunuz. Gerçekten bakın bu tür sivil toplum örgütleri, dernekler, artık hangi kuruluş dersen de sosyal hizmet veren A'dan Z'ye kadar bunlara bir çeki düzen verilmesi lazım Bülent Bey.
Evet.
Yani kanunlarda öyle boşluk var ki, bakın iki bin altı yılında biz beş bin üç yüz altmış iki sayılı yasa, o zaman beş yüz yedi sayılı esnaf ve sanatkar yasasıydı. Neredeyse sanayi komisyonlarında yattım. Gece gündüz çalıştık. Bir yasa çıktı kardeşim. Siyasiler buraları arka bahçesi gördü. Anayasa mahkemesine yattılar, iptal ettiler bazı maddelerini. İki dönem seçil, üçüncü dönem git kardeşim, babanın şirketin burası.
Ya. Bir de bir, bir de Tahsin abi orada araya da gireceğim.
kırk senedir başkanlık yapan var.
Ben hani sivil e, toplum tanımı vardır.
Evet.
İşte meslek odaları, dernekler, vakıflar hepsi aynı, siyasi partiler, e, sendikalar falan Ahmet Bey.
Evet.
Bunların hepsi e, konjektörde oluşmuş olan sivil toplum tanımına girer. Ya ben bu zamana kadar geldim. Odalarla ilgili özellikle siz de oda başkanlığı yaptınız.
Yaptım.
Biraz sizi de eleştirmiş gibi olacağım ama yani odaların Türkiye'de ne iş yaptığını ben çözemedim abi, Tahsin abi.
Ne iş yaptığını ben sana söyleyeyim mi?
Ben çözemedim.
Zorunlu aidat alır. Temsil ettiği üyelerin hak ve hukukunu aramak, mesleki bilgiyi görgü artırmak yerine kendi ekonomilerini düzeltir, iş aş kapısı yapar. yüzde ellisi de kanunun ellinci maddesi. beş bin üç yüz altmış iki sayılı yasanın ellinci seçim maddesi. Orada der ki en az iki yıl aktif ticaret yapacak. Vergi mükellef olacak. Bizimkinler sadece vergi mükellefliği açık maliyede.
Yetiyor.
Ha işte bitiyor.
Yetiyor.
Hep sorsan o da başkanıyım.
<laughs>
Nedir? İdareciliği iş edinmiş.
Ya şimdi bakın.
Tenzih ediyorum bakın doğru yapanları. Asalakların geçindiği bir yer. Bak Türkiye'de üç bin iki yüz tane <clears throat> oda, birlik, federasyon var. otuz iki bin paralı idareci var. yüzde altmışı da idareciliği iş edinmiştir.
Mesela.
Biraz önce Ahmet açarken söyledi, altmış bin lira, yetmiş bin lira, yüz bin lira alan var. Başında E yazıyorsa bu nedir? Sivil toplum örgütü sözüm ona. Kamu nitelikli kuruluşlar. Zaten ne diyorum yani? Ki programı kapatırken de ona gireceğim, sözünü unutma. Özel bir program yapacağız. Çünkü biz belediyelerden çıkamadık. Özel bir program. Önümüzde iki bin bir yıl sonra seçimler var.
Çok önemli buralar yani. En az belediyeler kadar önemli. Vatandaş belki bilmiyor ama Türkiye'de iki milyon esnafın temsil eden otuz iki bin diyorum yani. üç bin iki yüz tane kurumu var. otuz iki bin de paralı idareci ordusu var. Buralara bir çeki düzen vermek lazım. Sen ne yapar dedin? Ne yaptığını biliyor musun? Evrak, işlem, belge parası hariç yılda altı yüz lira aidat alır. Düşünün, bir bakanlığın bütçesine eşdeğerdir. Bu paralar ne yapar dersen bir tane bir yaraya melhem olmaz. İdareciler saltanat sürer. Hepsi dava açsın buyursunlar. Topu tüfeği yani Türkiye'de otuz iki bin tane. Zaten hepsi bana düşman. Yani dava açsınlar.
Bir mesaj mı geldi?
Bu, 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 bunu, bunla, bunların tamamı ne? Bir çeki düzen ver kardeşim. Adamın üç bin üyesi var. yüz kişiyle genel kurul yapıyor. yüzde altmışı katılsın ki er meydanını bir göreyim. Senin o aynı spor kulübü gibi okunmayan bir gazetede ne yapar biliyor musun? Bir ilan verir.
İlan yapar.
Kimse bundan haberdar olmaz. Dört yandaşıyla seçilir. yetmiş kişiyle. üç bin üyesi olan o da yetmiş kişiyle seçilir. Başkan seçilir. Kardeşim devletin de suçu var. Gelin buna bir şekilde düzen verin ya. Bir düzeltin. Bir revize edin bu kanunları. Buyur Ahmetciğim.
Evet, bakın şimdi. Menemen Google'a Menemen Belediyespor Vakfı yazdım.
Hı hı.
Çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı. Ya vakıf bu ya. Bir internet sitesi olmaz mı?
Bu, işte biraz önce bakın ne dedik biliyor musun?
Şimdi
Ne zaman kurulmuş?
Tire, Ahmetciğim
Bilgi var mı Ahmet Bey?
evet.
biraz önce tire de dedik ya, bakın vatandaş hayrını veriyor. Bakın bu sosyal yardımlaşma ruhunu da öldürüyor bu tür eksikler. Vakıf nedir? Vakıf, vakıfın adı nedir? Vakfediyorsun hizmet için değil mi?
Mal topluluğudur.
<laughs>
Ee, insanlara fayda sağlamak için kurulur.
Ama olmuyor işte.
Kurulur.
Olmuyor yani. Kurumlarda bakın belki kurumlar iyi niyetle kurulmuştur. Türkiye'de biliyorsun komünizm bir ara yasaktı. Yasak bazı şeyler. İyi niyetle kurulmuştur değil mi? Bu komünizm dahi olsa iyi niyetle hizmet için kurulmuş ama kullanan kim bunu?
Şimdi
İnsan, faktör insan. Ya biz daha o erdemliğe gelmemişiz. O zaman biz de kanunlar biraz caydırıcı olacak kardeşim. Yani biraz önce de dile getirdik. Bu şeriat şeriat diyoruz. Eli kesilsin ya çalanın. Kadına bak.
yok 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 yok. Şimdi şimdi şimdi
Hayır hayır kadın, bak kadına şiddet diyoruz. Ne oluyor? Bazen bakın cinsi sapıklar çocuklara.
şimdi bizi bizi Tahsin abi Tahsin abi sen iyi niyetli söylüyorsun, anlıyorum seni. Şimdi bizi izleyen seyircilerimiz de diyecek ki art niyetler diyecek, şeriat istedi bu.
Ha, canım
Biz şeriat falan biz senin söylemek istediğin şu. Hani ben e, Tahsin abi hakikaten bu konuda çok e, Çok dolu, çok söylemek istediği şey var sevgili izleyenler. Tahsin abi diyor ki adalet olsun.
Adalet.
Adalet yerini bulsun.
Ya caydırsın kardeşim.
Haklıya haklı, haksıza haksız.
Yani yapanın yaptığı yanına kar kalmaz.
Yanına kar kalmasın. Al işte.
Kalmasın, kalmasın ya.
Al bak nasıl kar kalıyor abi.
Kalmasın.
iki bin on sekiz yılında Tahsin abi Ticaret Sicil Gazetesi. iki bin on sekiz yılında Menemen Spor, Sportif Faaliyetler Ticaret Anonim Şirketi kurulmuş. Menemen Spor, Sportif Faaliyetler ve Ticaret Anonim Şirketi. Kur, kurucusu kim?
Ticaret yapacak.
Tahir Şahin. Sahibi yani, şirketin sahibi Tahsin abi. Tahir Şahin. iki bin on sekiz yılında başkandı. Değil mi? iki bin on dokuzda seçim oldu.
Bele, belediye başkanıydı.
Bu arada belediye başkanı iken yüz yetmiş dört tane gayrimenkulü
Sayı kesin mi Ahmet Bey?
e, vallahi bir fazla bir eksik de olabilir.
<laughs> Yani ihtimalen söyleyin.
Şimdi yüzlerce gayrimenkulu e, belediye spora veriyor.
Şirket ya, gayrimenkul delim, evet.